İhtar özelliği ile ödemesini geciktiren cari hesaplarınıza Tiger'ın ihtar yazısı göndermesini sağlayabilirsiniz. Bunun için beş farklı seviyede ihtar tanımlayabilir ve her seviye için ayrı metinler oluşturabilirsiniz. Bu metinleri e-posta, mektup ya da faks ile gönderebilir ve her cari hesap için gönderim şeklinizi farklı seçebilirsiniz. İhtar işlemleri ile yaptığınız seçimler doğrultusunda topluca gönderim yapmanız sağlanır.